Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işgal oynuyorduk herhalde. Bu modun adı işgaldi de. Kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Bugün yanımda Bilal var. Umut da birazdan gelecek. Bir de Umut kendi hesabına Squeak çıkartmış ya. Oğlum bende karakter yok. Bu arada arkadaşlar, bu videoya şimdilik like istemeyeceğim. Umut araya girecek. Oradan like diyecek. Şuraya yapmaya çalışıyorum. İlk burada kazanırsam büyük kutu geliyor. Belki oradan bir şey çıkar. Hiç aksım kalmadı galiba. Hesaplamama göre baktım çünkü. Hayır, vurma vurma vurma. Mermisi gelmesin. Ben. Aha hele. Uy arkadaşlar, gördünüz mü? Ulti attı. Bana sıkamadı. Aa, tek Nita kaldı. Nita da kaçacak her şekilde. Arkadaşlar. Onu zaten sıkıldığımız zaman o bize gelmez yani. Vay. Bakalım yenecek miyiz acaba ya? Biraz sen de konuşsana.
Merhaba arkadaşlar, sizinle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
Ne? Şu an kapısında
Şimdi oynuyoruz. Bakalım bu kutuyu alacak mıyız?
kaldı canı. Vurun lan vurun. Hadi. Hadi bak. Çok can az kaldı. Yendik galiba. Evet, yendik.
Arkadaşlar, büyük kutu açacağız galiba.
Hayır. Bir el daha yenersek. Maalesef. Bir arkadaşlar, bir el kaldı. Umut. Şu an videodayım. Boss savaşında bir el yenersek. Ananı satayım. Ben niye yine Griff'le girdim ya? Arkadaşlar, ben Crow'la girecektim.
Ben bazda girdim. Bütün maçları bitiremedim.
Tamam.
Bir 3-4 maç bitiremedim.
Ben bir maç daha alsam büyük kutu bende.
He.
He.
Güzel.
Götümü yalan.
Arkadaşlar şimdi oynuyoruz.
Daha yeni açtım videoyu.
Azıcık.
Azıcık mı kaldı? Daha yeni başladık ama. Tövbe tövbe.
Dakika.
Oğlum bu arada benim sesim çok kalın. Bak duvara vurdum babama su getirirken. Bak ben böyle babama bir şey getirirken böyle havada uçuyor. Tamam mı böyle? Böyle gidiyorum ya.
Niye?
Ananı seveyim. Tamam arkadaşlar oynamadım. Umut'a bir şey göstereyim. Aldım mermere bir koydum elimi. Soyuldu. Kanadı da ama o kanaması. Bir saat kanaması vardı.
Bir saat.
Oğlum kaldı tamam mı kanaması? Ben hiç silmedim onu. Uyuyana kadar sonra babamlar yattı. O zaman ben gittim su döktüm biraz üstüne. Daha benim niye bu kadar sesim kalınlaşmış lan? <clears throat>
Sen saat kaçta uyandın? O benim için.
Daha yeni. 1:30 gibi.
Ben saat 9'a
Çünkü
Bak.
9'da.
Ben
Ben saat 9'da.
bak ben neden çabuk uyanmadım neden biliyor musun?
Niye?
Çünkü ben saat gece 4'e 3.30'a kadar telefon oynadım.
Hı.
Abim de vardı hatta.
Gece 3.30.
3, 4. 4 de olabilir. Çünkü bayağı oynadım.
Ben bakkala gidip geliyorum.
Bayağı. Tamam çabuk gel.
Umut bir şey söyleyeyim. Bir dur.
Arkadaşlar Umut'la Bilal gitti. Umut gitti bakkala, Bilal de arkasından. Hayır değil misin? Onu satayım. Ölme. Oy gitti can. Yeah boy, yeah boy, yeah boy, yeah boy. O zaten ölürdü. Kaçsaydı kurtulurdu ama. Aa sıra bana geldi galiba. Bilal, iki arkadaşım da öldü.
Tamam.
Ben tek kaldım mal ne tamam.
Ha.
Ananı satayım kaç. Kaç, kaç, kaç. Vurma vurma şerefsiz. Oy dur bayağı kaç yap. Tamam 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 tamam. Bir arkadaşım doğdu. Ananı satayım dur. Ha, öl. Hadi geri de doğdu tamam. Hücuma devam. Sen kimsin oğlum? Saldır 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 saldır. Ben arkadan gındıklıyorum. Gındık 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 show gındık show. Ananı ateş ediyor ateş ediyor. Öl. Ölme. Hayır. Hayır hayır hayır. Kaç. Hey, ultiyi nereye attın? Tamam gelişi biraz vurdu. 574 vurdu. Çok vurdu lan. Uy fake'e gel fake'e gel. O sıkacak birazdan. Sıkıyor sıkıyor. Ananı satayım.
Kaç ölmek üzere.
Anam öldüm. Sıkmıyormuş. Bu ne ya? Arkadaşlar maalesef öldüm. Ama Edgar'la şey oynuyor Ems. Ems ölecek lan. Ama mor şey. Aa, çek uğurlu sayı durmuyordu az önce. Boss'un canı.
Kim ya? 30. Bakalım alacak mıyız? Öleceğim öleceğim. Bilal sence yener miyiz?
Bence yeneriz.
Oha lan ben bayağı vurdum.
Ne oynuyorsun lan sen PUBG mi?
Aha o da geldi ya. Aha benim arkadaşım tek kaldı ya. Arkadaşlar. Neyse. Ha ben de hocam. Arkadaşlar şu an doğdum. Uf, uf, vur vur vur. Bizim evimizi rahatsız etmesin de. Asıl önemli olan şu var. Ananı satayım. Gebersene artık ya. Ölmemeye yemin etmiş mübarek. Bu niye sıkmıyor artık? Böyle koşuyor. Ananı satayım. Öleceğim öleceğim. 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 Bu botu ölmek istemiyorum. Arada ben de vurayım. 6 canım kaldı. 90 canım var. Sık. Sık Hamza. Sık sık sık. Öldüm. Öldüm. Bir canı kaldı. Dur bir canı kaldı. Hayır. 302.
Yes. Bu akşam babamın iPhone'u benim oluyor.
Arkadaşlar bana ne? Arkadaşlar ölüyordum.
Arkadaşlar kazandık galiba.
Oğlum 540 canı vardı.
Hı.
Şşş, bizim emzin. Ay büyük kutu geldi. Sabahtan beri uğraşıyorum lan sen gittin gelene.
İnşallah bir şey çıkar arkadaşlar.
Ya bak.
Amin inşallah bir şey
Açıyorum.
Bir şey çıkmazsa.
çıkar amin.
Dur görevlerime bakayım. Bir bok yokmuş.
Hı.
Ben bu arada kaçıncı kademedeyim? Sen kaçıncı kademesin? Aa.
Hı.
Aldın.
Almadım, ona geleceğim.
He benim gibi.
Azıcık kaldı.
Benim gibi.
Ha?
Benim kadememsin yani.
Evet.
Tamam. Şu an ay.
İnşallah bir şey çıkar amin.
Dua edin lan.
Allah'ım.
Biz burayı kesiyoruz.
İnşallah bir şey çıkar Allah Allah inşallah bir şey çıkarsın.
Amına basacağız buraya.
Amin inşallah bir şey.
Arkadaşlar biz burayı kesiyoruz. Bir saat dua edip geliyoruz.
İnşallah bir şey çıkar inşallah.
Arkadaşlar ben yine yeni bir kulüp açtım. Ben o kulüpten çıkmıştım. Baba yeri diye Umut'un eski kulübü. Umut bilmiyorum gelir mi de. İşte gelirim diye işte.
Geliyorum. Bütün hesaplardan ama çaldığım hesaplardan değil. Bütün hesaplardan.
Yok çaldığın hesaplardan da gel.
Hamza şunu biriniz yap. Hamza şunu biriniz yap.
30 kişi olsun. Heh.
Şunu yapsana.
İlyas da geldi arkadaşlar. Ta
Adam sikmiş işte ters.
nereden geldi? Buradan taşınmıştı da. Ananı satayım olmuyor lan bu.
Adam sikmiş.
Hamza abi 71 elmasın olmuş.
Ya biliyorum şuradakini aldım.
22'teki ne?
Umut. Şimdi arkadaşlar Umut oynasın bir. Bir de bak ben düştüm ya.
Bunu şarjörü olsa değil mi?
Bu 75'lerdeydi.
Bunu şarjörü olsa değil mi?
Sen kas.
He.
Bu grafi 500 yapacağım.
15.000 15.108 değil mi?
Ay mağara arasıydı amına koyayım bu ya.
He.
Çıkamıyoruz. İlyas.
Baba bana göstermiş.
Sen aa ikimiz de Grifiz.
Şey amına koyayım. Aa, sinirlendi.
Sen bana niye sinirleniyorsun lan, ben sana ne yaptım? Git.
<laughs>
Kır lan şunu. Amına koyayım.
Acaba kimin seviyesi daha yüksek? Jackie var. Jackie geliyor. Jackie geliyor.
O aşağıda Lola.
Jackie geliyor diyorum. Mal bak.
Yukarıda Piper.
Gücünüzü aldı.
Piper'da da Piper
Amına koyayım.
Ananı.
kaşınıyor ha.
El Primo, yukarıdaki El Primo var ya.
Ananı.
Piper. O arkadaşlar şu an Umut oynuyor.
Piper çok kaşınıyor bunu.
Oğlum ortaya girmeyecektiniz. O Lola hepsini aldı. Amına koyayım iki tane Lola var.
He.
Görmedin mi?
Ya yalan.
Vallahi.
Ben niye görmedim?
Ay körsün. Bak birisi bu.
Anam ki.
Hamza abi yaptı.
Arkadaşlar
Al birisi de öldü.
Aa evet orada da gör. Aa.
Bak.
Ben de öyle aldım.
İki tane Lola var.
Oha iki tane varmış.
Mal yapma yapma.
Oluyor.
Kopartacağım parasını sen mi?
Sonra kopartacaksın.
Ben de.
5 milyon.
Bak ver.
Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulullah.
Bu yamulmuş İlyas, yamulmuş. Bunu ilk çekmen lazım bir. Bak.
Gel bakayım buraya Baz.
Bir şey olmaz oğlum.
Bazcım.
Bunu sen yapamazsın. Düzeltemezsin.
Hamza abi yağ koysun ya.
Ya ne diyorsun oğlum? Sus. Heh, bak şu an yapabilirim. Aşağı iniyor.
Az kalsın ölüyordum.
Burası çok paslanmış.
Lola'nın ultisini öldürdüm.
Oğlum Bilo, Bilo bana abimi. Bilo.
Bak orası böyle oluyor. Yanına gelmiyor. Bu bozuk İlyas ya.
Siz gerçekten kafayı sıyırmışsınız dostlar.
Adam öyle bir yapmış oluyor.
Sen benim best friendimsin. Sana dedim ha.
Adam para kazanmak için yapıyor değil mi?
Sana dedim ha.
Tamam. Amına koyayım 14.
Tam yaptım Hamza abi.
Al
15.
Hamza abi.
sana 1000 TL.
Hamza abi.
Ne?
Hamza abi.
1000.
Hamza abi.
Ne halası?
Bakın lan nasıl halim nasıl halim? Kafayı mı yedin?
Düzeldi valla. İlyas bunu böyle tutarsın. Bunu böyle tut. Çek onu.
Artı 7K.
Şu an Umut kassın devam etsin. Aa o adamın RP'si var.
Bir altı kupa. Bir altı kupa.
Tekrar oyna yok.
Çünkü ikisiniz de aynısınız ya.
Arkadaşlar bir altı. Tamam Hamza abi tamam oldu.
Bak olmuyor İlyas. Nereye oluyor? Bak burası katlanıyor katlanıyor. Anne yanlış yaptın sen.
Ha? Orası bir şey olmaz.
Oynasana mal, niye bekliyorsun?
Ne bağırıyorum abi?
Valla ben
Götüm donuyor zaten. Ay, yine Umut oynuyor arkadaşlar. Dur lan bir yerde ben oynayayım şerefsiz.
ya Hamza abi.
Benim sanki donmuyor götüm.
Hamza ben bunu böyle çıkar.
Otur. Oraya oturmuyor mala bak. Ya sen git evden yastık getirsin, oradaki yastıklar vardı ya.
Abi bir tane Colt, Lola, Ash.
Ha, Hamza abi oldu.
He aferin. Şimdi onu arkaya git.
Aferin ki pompa ki.
Tamam.
Pompa ke, yapar ke, yompa ke, sikim ke, pompa ke.
Sus lan. Terbiyesiz tavuktan bir alana yavrum bir de var.
Videodayız ha.
Ananı satayım. Ay arkadaşlar özür dilerim. Lan sus lan.
Hamza abi nasıl yaptın değil mi? Bak.
Ananı satayım. Ya ama arkadaşım öyle işte ya.
Hamza abi, Hamza abi nasıl yaptın değil mi?
Olmadı böyle ya.
Arkadaşlar video bu kadardı.
İlk dört.
Böyleydi.
Lan bir sus.
Hamza bu böyleydi.
Video sonu biraz bir şeyler olmuş olabilir.
Hamza abi.
Evet arkadaşlar.
Hamza bu böyle.
Videomuz buraya kadar.
Arkadaşlar abone olmayı, like etmeyi, bildirim tuşlarını açmayı unutmayın.
Lan İlk de söyledim.
He tamam.
Ma. Aa like'ı. Sen gelene kadar like'ı söylemeyecektik. Kaç like?
Bir
15.
10 like.
Nah gelir. Tamam nah gelir.
10 like.